Ne kadar bakış açınız var ki satın aldığınız sizi siz olmaktan alıkoyuyor. Paraya dair ne kadar bilinç altında yatan travmanız var ki size ona ulaşmaktan alıkoyuyor. Buna dair açığa çıkardığınız her türlü bakış açısını yıkıp yaratımını iptal edelim mi?
Evet.
Right, wrong, good, bad, POD, POC, all nine, shorts, boys, POVD and beyonds. Arkadaşlar ben bir temizleme cümlesi kullanıyorum. Bu nedir diyorsanız eğer Access'i almış arkadaşlarımız bilir ama bilmeyenler için accessconsciousness.com'a girdiğinizde temizleme cümlesi olarak orada bütün açıklamaları görebilirsiniz. Alanı temizlemek için kullandığım bir sihirli sopa diyeyim ben size. Şu an sizin o bilinçaltınızda yatan o travmatik ata karmalarından özellikle. Peki o zaman şunu da sorayım hiç bunların tiyosunu vermeden. Paraya dair geliştirdiğiniz bakış açıları, hayatınıza yöneltmenizde kullandığınız o araçları kullandığınızda kim oluyorsunuz? Gerçek. Para elinin kiri, para her şey, para var huzur var. Bakış açılarını kullandığınızda gerçek siz kim oluyorsunuz?
Anne.
Right, wrong, good, bad, POD, POC, all nine, shorts, boys, POVD and beyonds. Gerçek, paraya dair tüm tanımlarınızı hayatınıza yönlendirdiğinizde kim oluyorsunuz?
Babam, babam, babam.
Right, wrong, good, bad, POD, POC, all nine, shorts, boys, POVD and beyonds. Evet, gerçek kim oluyor?
Ben kendim oluyorum yine. Yani benim için para var,
Ben de kendim oluyorum.
Right, right,
huzur var. Kendim
Ben de kendim
right, gerçek.
kendim yaşasın.
oluyorum.
Gerçek enerjisi alanda çalışır mısın lütfen? Right, wrong, good, bad, POD, POC, all nine, short. Peki şöyle sorayım o zaman. Evde en çok paraya dair atasözü kullanan kim? Right, wrong, good, bad, POD, POC, all nine.
Ben.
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 Sizden evvele geçelim. Daha hiç evlenmeden bu ev yok.
Bizde yok ya.
Yok.
Annem.
Merve Ben.
Harikasınız. Right, wrong, good, bad, POD, POC, all nine, short, boys, POVD and beyonds.
Ben.
Evet gelsin. Yargılar gelsin bir bir. Kim? Başka?
Olumlu anlamda mı söylüyorum?
Hiç önemli.
Olumsuz anlamda mı?
Bakın soru sorduğunuzda altında bir yapı aradığınızda tanım koyarsınız.
Para var, huzur var.
Orada katılaşma sağlarsınız ve olayı rasyonize edersiniz.
Para olunca benim zaten.
Lütfen hiç tanım koymayın. Benim söylediğimden ne anlıyorsanız o bilinç, böyle bilinçsizce denir yani saf enerjiyle aklınıza ne geliyorsa söyleyin. Olumlu olumsuz aklınıza ne geliyorsa.
Mine hocam mesela önce sağlık sonra para deriz ya hep. Mesela bizde o vardır. Aman önce sağlık, para sonra.
Right. Peki bizde dediğin gerçek kullanan kim?
Eşim, onu eşim daha çok kullanıyor. Ben para, para, para benimki.
Eşim.
Right, wrong, good, bad, POD, POC, all nine, shorts, boys, POVD and beyonds. Evet, gerçek.
Para
Gelsin
Valla
olmayınca hiçbir şey
bakalım.
benim en çok kullandığım şey para var, huzur var.
olmaz. Para sağlık. Ben de öyle diyorum.
Para var.
Önce para sonra sağlık.
Sibel kim? Sibel'den alayım.
Para var, huzur var. Evet.
Bundan çok daha iyi nasıl olur? Herkes de aynı altyapı çıkıyor.
Para var, sağlık var.
Para var, huzur var. Right, wrong, good, bad, POD, POC, all nine, shorts, boys, POVD.
Evet. Sağlığını bile bazen parayla satın alıyorsun.
Evet.
Ben de evet kesinlikle ben de ona katılıyorum.
Oo, yargıya gel. Şimdi burada açığa çıkardığınız bütün bakış açılarını,
Parayla yaşıyorsun biliyor musun? Parayla yaşatıyorlar derler.
<laughs> Bütün şiki olan olmayan tüm bakış açılarını satın aldığınız ve sizin diye bedeninize, evrenize, alanınıza kitlediğiniz, aslında size hiç ait olmayan o tüm bakış açılarınızı lütfen bir yıkıp yaratımını iptal eder misiniz?
Öldü der. İptal ediyorsun.
Evet.
Evet. Right, wrong, good, bad, POD, POC, nine, shorts, boys, past and beyond.
İptal ediyorum.
Yine duyamıyorum. Paraya da.
Paraya dair ne kadar bakış açısı geliştirdiniz ki sizi siz olmaktan alıkoyuyor. Bakın lütfen bunu hemen bir kenara not edin. Sizden isteyeceğim günlük kullanımlar bunlardır. Paraya dair ne kadar bakış açısını satın aldım ki? Bunlar not edilmesi gereken minik cümleler ama siz kullandıkça size o kadar alan açacak ki paraya dair ne kadar bakış açısı satın aldım ki beni olduğum ben olmaktan alıkoyuyor. Burada açığa çıkan ne varsa hepsini yıkıp yaratımını iptal ediyoruz. Right, wrong, good, bad, POD, POC, nine, shorts, boys, past and beyond. Paraya dair ne kadar bakış açısı satın aldım ki beni olduğum ben olmaktan alıkoyuyor. Şimdi temizlemeleri yapmadan, altyapımızda biriktirdiğimiz bakış açılarını temizlemeden açıklamalara geçmeyeceğiz. Bu satın aldığımız bütün bakış açılar bir gün yüzüne çıksın bakalım.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi herkes burada parayı gerçekten istiyor ama ağırlık mı veriyoruz bu paraya, ne yapıyoruz? Yüklediğimiz anlamlardan dolayı mı böyle oluyor?
Aynen. Şimdi ben onları bilerek gün yüzüne çıkartmaya çalışıyorum ama ben isim de alayım mı? Hani Muhammed'in oyun dünyası yazıyor ya.
Ümmü Gülsüm.
Heh, Ümmü Gülsüm. Ümmü Gülsümcüm, canım benim. Aslında hiçbiri bize ait olmayan, taslak olarak alıp kabul ettiğimiz, aslında ilginç bakış açısı olarak dinlememiz gereken şeyler. Oysa ki bu yüklediğiniz tanımlar, isterseniz şimdi sesleri kapatın, soracağınız zaman açarsınız. Bu yüklediğiniz tanımları açığa çıkartmamın sebebi aslında çok daha farklı bilinçler var. Onların da hepsini gün yüzüne çıkartmamın sebebi hiçbirinin size ait olmadığını göstermek. Ya annenizden ya babanızdan ya yanında büyüdüğünüz dedenizden, anneannenizden, büyüklerin atasözleriyle paraya dair koydukları tanımları satın alarak yaşadığınız için parayı çok uzakta zannediyorsunuz. Aslında para o kadar kolay bir enerjidir ki dünyada en kolay sizle çalışan, sizin yanınızda olup bas bas bağıran, ya ben sana aitim, kapıdayım, Allah aşkına beni bir kabul et, al kabul et diyen enerji para enerjisidir.
Oysa ki ya bir param olsa, ya falancanın parasına bak, filancanın arabasına bak. Neden o falancanın filancanın arabasına bakmak yerine kendin yaratıma geçmiyorsun? Kendin olduğun bilincinle parayı alıp kabul etmiyorsun. Paranın aslında sizden kaçmasının ilk sebebi arkadaşlar. Birinci sebebi paraya koyduğunuz istemiyorum ya da istiyorum. Hani ben size dedim ya ders gününe kadar 10 kere parayı istemiyorum. Parayı istiyorum. Bunu size yaptırmamın sebebi şuydu. İkisinin enerjisine bir bakın. Sizler Hak Teala tarafından bütün varlıkların üstünde arza yollanmış bir halifesiniz. Ama halifelik makamdır tabii. Önce bir beşerlik makamını alacağız. Sonra insanlık makamına çıkacağız. Ondan sonra ise halifelik makamına ereceğiz. Lakin beni halifem diye yaratan bir Allah'ım varken ben enerjinin altında, para enerjisinin altında eziliyorum. Siz kainata hükmetme enerjisine sahipsiniz. Ama ilk başta hiçbir suçumuz, günahımız yok. Bize öğretilen şey şuydu: isteyin. İstek bilinci. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Biz isteyeceğiz, verecek. Halbuki istek bilinci sizden istediğiniz şeyi uzaklaştırır. Hayatınızdan ilk başta istiyorum kelimesini çıkartacaksınız. Ebedi çıkartacaksınız ama. Bu ilk sırdı. Ben öğrendiğimde çok etkilenmiştim. Cidden artık konuşurken ay istiyorum dediğim yerde ay demeyeceğim demeyeceğim diyordum. Gerçekten hayatınızdan istiyorum kelimesini her alanda, özellikle para olmak üzere her alanda çıkartın. <laughs> Ne istiyorsanız bu dilinize alışmış bir istek kelimesini seçimle yer değiştirin. Seçiyorum geliyor artık hayatınıza.
Seçim.
İstek bilinci bitti. Seçim enerjisi hayatınıza girdi. Bu bir zaman size garip gelecek. Bir zaman insanlardan çekineceksiniz. Diyeceksiniz ki ben seçiyorum diyemiyorum ki utanıyorum. Bizler de bu alandan geçtik ama lütfen inanmayın, utanmayın. Öyle bir alışıyorsunuz ki bu seçiyorum, seçim bilincine. Çünkü siz seçtikçe evrende şak ampuller yanıyor. Seçim, seç, sor, bırak enerjisiyle çalışıyor evren. Evrenin bir bumerang yasası vardır. Bir de seçim evreni vardır. Seçtiğinizde o bumerang alanı, yani kuantum alanda bumerang yasasını titreşime geçirirsiniz. Allah'ım der ki halifem seçti. Sordu ama cevap hiç olmadı. Lütfen cevap da olmayın. İlk bilinç seçim bilincidir. Parayı alanınıza davet edin, seçin. Paradan uzaklaşmayın, paraya tanım geliştirmeyin. Artık konuşurken çok dikkatli konuşun. Hani ben onu ya işte para olsa bir şey seçiyorsunuz ama arkasından diyorsunuz ki ya onun parası da çok büyük değil mi?
Şimdi o parayı nasıl yaratacağım? Bakın, seçtiğinizi evrende var etmeye, yaratmaya başlarken o parayı nasıl yaratacağım dediğiniz anda seçimin önüne bariyer koyarsınız. Koyduğunuz bariyerle anında seçim güzergah değiştirir, size geri döner. Oluşamadan ölür. Seçip sorup bıraktığınızda evrende filizler, tohumlar anında başlar ve siz yaratım enerjisine geçersiniz. Bu kelime de bize günah ve yanlış olarak dayatıldı. Yaratım, haşa, Allah yaratır. Tabii ki tövbe haşa. Allah insan yaratır. Allah var eder. Allah halk eder. Biz ise olasılık, olanak, iş, eş yaratırız. Bizim yaratımımız bu kadar. Biz Allah'ın yaratımına tabii ki geçemeyiz. Ama olanağı kendin yaratırsın. Şu an burada varsanız eğer siz zaten bu olanağı yaratmak için buradasınız. Bunları duyuyorsanız eğer nasip dahilindedir. Seçmiştiniz günün birinde. Seçiminiz gerçekleşti. Parayı hayatınıza çekmek için lütfen seçim evrenine geçin. İstek bilincinizi ebedi bir şekilde hayatınızdan çıkartın. Ve lütfen paraya güzel davranın. Parayla konuşma sanatına da geçeceğiz, size göstereceğim. Ama önce seçimi anlayın. Seç, sor, bırakı anladıktan sonra alıp kabul etme enerjisine geçin. Size biri bir para getirdi. Peki, bu soruyu da sorayım ondan sonra. Gerçek sizin için kötü para ne? Haram para ne? Gerçek. Hadi bakalım gelsin gene yargılar.
Hakkım olmayan bir para.
Right, wrong, good, bad, pod, poc, online, short, box.
Yani yolda bulduğum para da benim için haram bir paradır. Çünkü başkası çalışmış, kazanmış.
Right, wrong, good, bad, pod, poc, online, short, box, fazla. Evet, evet, evet. Öyle susmak yok.
Faiz.
Burcu Hanımcığım.
Faiz.
Haram para sizin için ne? Oo, right, wrong, good, bad, pod, poc, online, short, box, fazla.
Gasp edilmiş para.
Ne edilmiş?
Gasp edilmiş.
Gasp. Gaspla elde edilmiş para. Peki, right, wrong, good, bad.
Çalınmış diyecektim. Burcu benden önce davrandı.
<laughs> Olsun, başka başka.
Çalınmış. Bağlı. Evet.
Emek verilmeden kazanılan para.
Emek verilmeden kazanılan para.
Aynen.
Right, wrong, good, bad, pod, poc, online, short, box.
Günah, günah geldi.
Emel'cim, haram para senin için ne?
Ben de aynı şekilde emek verilmeden kazanılan para diyorum.
Right, wrong, good, bad, pod, poc, online, short, box
Çalışarak alın teriyle kazandığımız helaldir diyorum.
diyorsun. Evet.
Mine Hocam, <clears throat> ben bunu bir Access dersinde sormuştum aslında bir hocamıza.
Efendim. Tamam.
Tamam para gelsin ama ben hani o parayı helal yoldan istiyorum.
Hı hı.
Helal, o zaman isterken de seçerken de helal olsun, helal yoldan mı gelsin diye mi soracağım veya seçeceğim diye sormuştum ama tam cevabını alamamıştım. Tam beni tatmin etmemişti o aldığım cevap.
Ro. Paraya hiçbir tanım, hiçbir yargı, hiçbir hüküm koymayacaksın. Nasıl olursa olsun, nereden gelirse gelsin. Ben parayı seçiyorum ve parayı seviyorum.
Bu koyduğumuz tanımlar haram para, yalan para, gasp para, çalıntı para. Sen zaten tekamülün doğrultusunda Hak Teala Hazretlerinden paranı seçtiğinde Rabbim ben parayı artık seviyorum. İnanın ki ben hep derdim ki az aşım ağrısız başım. Bakın bunu hiç söylemediniz siz. Nasıl büyük bir yargı ve yanlışmış. Hep öyle gittim. İstiyorum dedim. Hep istek bilincinde istediğim kadar kaldım. İstek bilinci kıtlık bilincidir. Yok ver demek. Yok ki istiyorsun. Ver. Ama paraya lütfen haramdır, helaldir. Helal yoldan gelmesin. Ama bu seçim dahilindedir. Ben çok büyük meblağı Rabbimin izni dahilinde yaratmayı seçiyorum. Ben bunu kullanıyorum. Yargı o size kalmış. Gönüllüyüm ama. Bakın haram parayı seçmek zorunda değilim. Ama enerjisine gönüllüyüm. Şöyle ki eğer sen o haramdır asla almam diye bir bakış açısı geliştirirsen, günün birinde öyle bir deneyimle yaşamak zorunda kalıyorsun ki bir yerden çaresizlikte bir haram parayı kullanmak zorunda kalıyorsun. Haram bugünün işte faizi, haram bugünün haksız kazancı, haram bugünün yerde bulunmuşu. Misal öyle bir çaresiz alanla evren sistemi, tekamül güzergahı seni öyle bir enerjiyle deneyimletiyor ki diyor ki sen bu paraya ve sen misal şöyle bir örnek vereyim ben. Komşun gerçekten senin almayacağın bir parayı aldı. Ben olsam asla almazdım dedin. Çünkü haram dedin. O parayı aldın, kabul ettin. Asla almam, benim için haram. Değil mi? Genellikle biz İslam fıtratında bunları konuşuyoruz ve söylüyoruz. Bizim yapabileceğimiz bir öğreti değil, bize öğretilmiş bir öğreti de değil. Lakin sistem öyle çalışmıyor. Sistem diyor ki sen asla dedin ve kabule geçmedin. Bir de kalktın o canım enerjiye, para bir enerjidir. Sana gelecekse nasıl olursa olsun, nereden gelirse gelsin, lütfen o enerjiye izin ver. Parayı kağıt olarak görme. Sen eğer asla almam dersen sistem diyor ki sen onun yaşadığı ama günah, ama yargı, ama yanlış, ona direnç gösterdiğin için, bir de asla dediğin için sana o enerjiyi deneyimleteceğim. Günün birinde asla dediğin şeye öyle bir mecbur kalıp yaşıyorsun ki sadece paraya dair bakış açılarımıza gönüllüyüm ama seçmiyorum deme hakkına sahipsiniz. Bana hırsızdan paranın gelmesine de gönüllüyüm arkadaşlar. Ama seçmiyorum. Seçmek zorunda değilim. Ama bu bakış açısına direnç göstermiyorum. Hiçbir paranın adına direnç gösteremezsin. Direnç gösterdiğinde deneyimlersin. 2 kere 2 bir...
Mine Hocam, tam bununla ilgili o yüzden böldüm.
Efendim. Hı.
Bir ufak bir şeydi ama hani kesinlikle aynen sizin dediğiniz gibi kesinlikle oradan istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum olmamalı dedim.
Bugün oradan gelen bir şeyi kabul ettim ve aklıma şey geldi. Kesinlikle istemiyorum dedim.
Bundan çok daha nasıl ve deneyimledin.
Ama aldım.
Evet.
Şu an, evet, deneyimledim.
Aynen.
Şimdi siz söyleyince daha iyi oturdu.
Aynen öyledir. Yani şimdi Access'i, evet sağ olsun Access'çi arkadaşlarımız anlatıyor. Gerçekten bu işi çok güzel yapan da var ki hepsi de güzel yapıyor. Ama Access'in altyapısında tasavvuf ve kuantum almışsan karşıdaki kişi tatmin olarak bunu dinleyebiliyor. Birleştirmiyorum ama yaratılıştaki güzergahı bildiğim için. O direnç enerjisi var ya, biz sürekli farkında olmadan dizi izlerken özellikle bu enerji içerisindeyiz. Kadının biri evli, çoluk çocuk sahibi. Af buyurun. Burayı <laughs> ses kaydını almayı açmıyor gözünüz. <laughs> Oysa ki hiçbir şeye direnç göstermezsek, özellikle o Mevlana Celaleddin Rumi'nin öğretisindeki ne olursa olsun al kabul ete geçersek, işte o zaman var ya tadından yenmeyen olasılıklar, İnanın yaratım üstüne yaratımlara geçersiniz. Ve lütfen şu para enerjisinin çok korkutucu, büyük ve bize gelmiyor deyişinizden uzaklaşın. Ve paranın bilincine şimdi yazın. Parayla karşınızda bir insan varmış gibi konuşacaksınız. Para, seninle aramdaki tüm anlaşmazlıkları kaldırdım. Seninle birlik ve bütün içerisine girdim ve seni artık çok seviyorum. Ve paranın...
Tekrarlar mısınız hocam?
Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Seninle aramda.
Para, seninle aramdaki tüm anlaşmazlıkları kaldırdım. Seninle birlik ve bütünlük içerisindeyim. Ve paranın bilincine ve moleküllerine bağlanıyorum. Lütfen bunu her gün, her gün, her gün söyleyin. Artık ağzınız kas yapsın ve alışın. Hadi para bana kendini göster. Heh, geldiniz. Ben bir ara dondum galiba, değil mi? Tamam. Lütfen her gün.
Paranın bilincine ve moleküllerine kısmına.
Paranın bilincine ve moleküllerine bağlanıyorum.
Evet, paranın bilincine ve moleküllerine bağlanıyorum. Hadi para bana kendini göster.
Hadi para bana kendini göster.
Evet.
Bağlaşımızda.
Şimdi geliyoruz cüzdanımıza. Devam edeceğiz mevzu.
Hocam durun durun, çok hızlı gidiyorsunuz. Bekleyin.
Ay tamam peki.
Biz yazamadık daha.
Ben o kadar alışmışım ya söylemeye tek.
Biz
Paranı dedik şimdi.
seninle bir ve bütünlük için.
Hadi bana yüzünü göster.
Hayır, para kendini göster. Para bana kendini göster. Paranın bilincine ve moleküllerine bağlanıyorum. Hadi para bana kendini göster. Sesleri kapatın. Ben konuşayım. Sonra sorarken açın.
Ondan zaten hep sesler karıştığı için anlayamıyoruz. Kesik kesik geliyor.
Tamam, tekrar sorun. Tekrar ben söylerim.
Hocam en baştan bir daha okur musunuz?
Evet.
En baştan.
Tabii ki hemen söylüyorum. Bir dakika. Bir şey mi dedin oğlum? Orada mı? Burada. Şeyde, yukarıdakinde. Bakın dedik ki para seninle aramdaki bütün anlaşmazlıkları kaldırdım. Seninle birlik ve bütünlük içindeyim. Paranın bilincine ve moleküllerine bağlanıyorum. Hadi para bana kendini göster. Bakın bu sınıftan sonra soracağım tek tek kimler para yarattı diye. Haberiniz olsun.
%15 bükmeyebilirim. Hani onda da niye oradan söylüyorum? Bakırköy'de Zeytinburnu tarafına geçiyorum ya oradan.
Ben kapadım. Açayım. Yer değiştirdik bir anda. Tamam mıyız?
Hepsini yazmışım da seninle burayı yazmamışım. Seninle aramda mı?
Tamam mı şimdi? Tam oldu mu? Bakın bunlar günlük döngünüze koyacağınız şeyler ve gerçekten bunun için rica ediyorum sizden, bunları hayatınızdan kaldırmayın.
Seninle aram.
Ben yarattım mı? Ciddi gerçekten benim için işe yaradı ve yarattım. Sizler de eminim ki